Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. Eylül ayı tabak fallarınızı yapıyorum Yay burcu. Evet, bir bakalım neler söyleyeceğim, neler olacak. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki dokuzuncu ayda Başak Burcu'na geçiyoruz ve Başak Burcu da bizim günlük işlerimiz, sağlık gündemimiz, sağlık evimiz burası olduğu için belki de fazlasıyla gündemimizde olabilir bunlar. yirmisinden sonra da Terazi Burcu'na geçiş yaparken ilişkiler, ortaklıklar ve evlilik, mahkeme gibi konular biraz daha gündemde olabilir arkadaşlar. Başak Burcu'nun gezegeni olan Merkür burada tabii ki bizi iletişim, zihin, hız, düşünce, beceri, öğrenmek, kendimizi güzel ifade edebilmek verirken Venüs de burada tabii ki ilişkiler, para, aşk, sevgi, estetik, saygınlık, sanat, lüksü de bize yaşatacak gibi gözükürken ve bunlardan birilerini çok fazla hissedebiliriz. Evet, tabii ki burada arkadaşlar Yay burcu özellikle elementi ateş, e, burada niteliği değişken bir burç ve cinsiyeti de erildir. Eril e, enerjisi daha yüksektir. Değnekler eril olduğu için arkadaşlar. Yüksek demeyelim. Değnekler eril olduğu için ateş burcundan ateş burçları e, olduğu için diyelim. Eril enerjileri, eril enerji ve bir de kılıçlar eril enerji olarak geçiyor. Evet, çakra olarak da arkadaşlar solar çakra, yani üçüncü çakramız diyebilirim. Evet, bu bilgileri verdikten sonra şöyle açılımınıza geçmek istiyorum. Tabii bireysel danışmanlık veriyorum. Bunu da buradan bilmiş, söylemiş olayım. Açıklama kısmında telefon numaram var. Arkadaşlar bir şeyler yığılmış, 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 yığılmış. Artık bir şeyler yığılmış. Bu durum sizin için gerçekten e, endişelendirdiği bir süreç yaşayacaksınız. E, bu durum pek hoşunuza gitmeyebilir, sizi korkutabilir, endişelendirebilir gibi durumlar olabilir. Zamanında yetiştiremeyebilirsiniz, işleriniz yığılmış olabilir gibi gibi veya burada birileri size, bakın burada da birileri size vicdanınıza e, oynayabilir gibi dikkatli olmanızda fayda var gibi gözüküyor. Hayatınızda belki de hiç farkında vardığına varacak mısınız bilmiyorum ama hayatınızda siz bambaşka bir e, başkalaşım geçireceksiniz. Farkındalık yaşayacaksınız. Yani iyi taraf kötü taraf, iyi kişi kötü kişi, e, beyaz ve siyah gibi gibi e, burada hane içinde de olabilir, hane dışında da olabilir ama hane içinde az çok bu aile e, içindeki insanlarla e, bunu yaşayacaksınız gibi gözüküyor. Burada artık ben kendimi yenilemek istiyorum, tazelenmek istiyorum. İşte yeniden başlamak gibi, yeniden işte e, ne düşünürseniz düşünün, kendinizi yenilemek gibi olabilir. Ya da burada gerçekten Artık hayatınızda bir şeyleri yeniden gözden geçirmek de olabilir. Burada bunu yaparken gerçekten e, zekice e, yapacaksınız. Yani olayları yönetmek, olayları çözmek, olayları yoluna koymak, olayları halledebilmek. E, bunu yaparken gerçekten zekanızı çok fazlasıyla kullanacaksınız gibi gözüküyor. Yani burada bakın, bazı aile içinde sağlık sorunları olabilir, birileri sizin vicdanınıza dokunabilir, kendine baktırmak isteyebilir gibi. Burada böyle kendi kaygılanmayın ve endişelenmeyin. Hiç böyle vicdanınıza kimsenin dokunmasına da izin vermeyin. Genellikle aile içi mevzularınız, aile içi konularınız çok gündemde olacak. Tabii kimine göre biraz daha e, bekarsanız aile yuva kurmak da olabilir. Kendi özgürlüğüne doğru gitmek olabilir. Aileden kopmak olabilir. E, kimine göre aileden kopmak, kendi e, şeyine, hayatına doğru gitmek olabilir. Bunlar çok fazla e, bu süreçte e, bırakamamak, vazgeçememek e, veya bunu yaparken biraz daha e, üzülmek mi desem, kaygılanmak mı desem, bir şeyler, yani bir duyguları, çok fazla duygu geçişleri yaşayacaksınız gibi gözüküyor aile içindeki konular, bırakamamak gibi, uzağa gidememek gibi. Burada aslında bir umudunuz var. Yani bir umuda doğru, bir umut ettiğiniz bir şeye doğru e, yelken açıyorsunuz ve bu umuta, umut ettiğiniz şeye doğru gitmek istiyorsunuz. E, buradaki eğer bu umudu yaşatmak da, e, vazgeçmek de, bitirmek de tamamıyla size elinizdeki bir durum olacak arkadaşlar, söyleyebilirim. Evet, hayallerine doğru git diyor, yürü diyor. E, kurduğun hayalleri gerçekleştir. Bir şey hayatınızdan böyle silinip düşüyormuş gibi hissedebilirsiniz. Gidiyormuş gibi hissedebilirsiniz. Ama gitmeyecek. Sadece öyle bir hissiyatta kalacak gözüküyor. Evet, aile içinde bir mevzu, bir konu, iş, çocuklar, işte fazlasıyla konuşup bir konunun üzerinde durabilirsiniz. E, da gözüküyor arkadaşlar ama e, yine de e, belki de sizin için hiç, hiç hissetmediğiniz anda belki e, sıkıntılı bir süreç mi size veya gözünüzde mi çok büyüyor? Bunlarda da biraz azalmaların olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü burada kendinizi çok iyi ifade edeceksiniz. Öğrenmek ya da eğitimle ilgili konular biraz gündeminizde olurken okul, eğitim konuları fazlasıyla gündeminizde bir an otururken ki dokuzuncu ay zaten okullar açılıyor.
E, bu konularla da ilgili çok gündeminiz olacak. Zaten burada bize e, şey Venüs veriyor bunu arkadaşlar. Diyor yani zaten dokuzuncu şey teraziye geçtik mi zaten burada hemen e, bu konularla ilgili bir gündeminiz. Yo yo Merkür de Merkür de Merkür veriyor. Evet evet. Öğrenmek, kendini ifade etmek, bir kursa yazılmak, özellikle düşüncelerini daha çok e, dile getirmek, ondan sonra becerilerini gösterebilmek. Arkadaşlar burada tabii iletişimi de verdiği için insanlarla iç içe olmak, iletişim kurabilmek daha fazlasıyla e, bu yeteneklerimiz ön plana geldiği zaman e, tabii ki buradaki konular e, direkt zaten dokuzuncu ayın hemen e, birinci haftasında bu tür şeyler gündeminizde hemen olacak gibi gözüküyor. Evet. Birinci hafta, ikinci hafta, üçüncü hafta ve dördüncü hafta. Tabii burada enerji kehanet kartlarıyla ayrıyeten e, burada mis, e, mistik orman tarot kartlarıyla da bir bakalım birlikte. Kulağım tıkanmış arkadaşlar ya. Denize gittim. Çocuklar oynuyordu. Su attılar içine. Su kaçtı. Orada o sırada döktürmedi. Hiç hani yan dönmedim, dökülmedi. Yani bilmiyorum, biraz sessiz duyuyormuş gibi hissediyorum. Damla döktüm ama fayda etmedi. Su attılar şak diye kulağımın içine. Acaba başka bir şey mi geldi girdi, su mu girdi bilemedim. Böyle bir tıkanıklık varmış gibi. Evet, birinci haftaya bir bakalım arkadaşlar. Ee, birinci hafta diyor ki size, e, bakın bir duraklama dönemi yaşıyorsunuz kupa dörtlüsüyle de. Duraklama demeyeyim de kupa dörtlüsüyle de. Yani burada evet, bakın bir endişe, bir kaygılandığınız bir durum var. Endişelendiğiniz veya küstüğünüz, trip attığınız veya e, neye küstüğünüz belki belli, surat astığınız birilerine. Burada bahçe ve kapı diyor ki senin bulunduğun alan o kadar güzel, o kadar gösterişli ki, o kadar e, belki bulunduğun alanda kendini mutlu ve huzurlu hissediyorsun ama aslında dışarıyı da bir o kadar merak ediyorsun. Dışarıdaki o heyecanı da yaşamak istiyorsun. Ama buradaki bu güzelliği de bırakamıyorsun, vazgeçemiyorsun. Dışarıda o bilinmezliği de merak ediyorsun. İşte fırsatı kaçırıyorsun diyor kupa dörtlüsüyle. Sen e, aslında anahtar elinde, aslında macerayı e, kaçırıyorsun. Sadece elindekilerinle yetiniyorsun. Dışarıdaki veya o sana verilen fırsatları göremiyor, kaçırıyorsun diyor. Bu yüzden de kaygılandığın, endişelendiğin durum bu oluyor diyor.
Anlatabildim. Endişe bundan diyor. Peki olacak ikincide baktığımda kıskançlıklar. Çok fazla seni kıskanılıyorsun veya e, kıskançlık yapıyorsun. Bakın hangisiyse alın. Eğer kıskançlıklar varsa çok fazla kıskanılıyorsun. E, birileri senin elindekilerinde fazlasıyla gözü var. Fazlasıyla nazara geliyorsun diyor burada. Asa Şövalyesi de diyor ki İnşallah bu konuyla ilgili hızlı bir şekilde ya bu kişilerden ya bu durumdan hızlı bir şekilde uzaklaşacaksın. Ee, eğer sen kıskanıyorsan da bu düşünceden hızlı bir şekilde uzaklaşacaksın. Ya böyle ya böyle. İkinci hafta biraz bunun etkileriyle mücadele edeceksin veya da kıskanıldığın, seni kıskanan, nazar eden insanları, kişileri fark edeceksin. Peki, üçüncü haftaya baktığımda arkadaşlar, e, sevgi meleği diyor ki o kadar hassas bir kalbim var ki diyor. O kadar tatlı, sevgi dolu, şefkat dolu bir kalbim var ki diyor. Her şeyi çok iyi niyetli düşünüyorsun. Herkese bir vicdan azabı duyar gibi, vicdan yapıyorsun gibi söylüyor burada. Veya senin o hassas kalbine vicdan yapan yapıyorlar diyor sana. Artık burada diyor ki asa üçlüsü. Ee, sen elinden geleni yaptın. İster e, bu saatten sonra memnun olsunlar, ister olmasınlar. Biraz geri çekil. Geri çekil, biraz kendi başlarına bırak. O senin o hassas kalbini e, kullanmalarına izin verme diyor. Buradaki durumda size bunu söylüyor arkadaşlar. Üçüncü hafta özellikle bu konuyla ilgili. Belki de beklediğiniz bir insan varsa, sevdiğiniz bir insan varsa, belki de bu üçüncü hafta özellikle beklediğiniz kişi varsa belki de size doğru gelecek de söyleyebilirim. Evet, yine bir kalp çakramız, tabi baş melek Rafael diyor ki burada. Sen sevgide kal, sen sevgiyi çoğalttır. Sen sevgiyi ve çoğalttıkça e, kalbinin e, güzelliği zaten yüzüne vuracak. Kalbinin güzelliği zaten bedenindeyse bedenine vuracak. Bu da sana, bu da seni soğuk, ondan sonra yerinde duran buz gibi bir insan olmaktan kurtaracak diyor. Ee, ve burada ayrıyeten de Azize bize de der ki, tabii evet Azize kartı biraz anneyle ilgili bir sevgi aşaması olabilir. Anneliğin, kendi annenin, anneliğinizle ilgili de olabilir kadınsanız.
Ee, bununla ilgili de lütfen böyle e, Azize biraz yerinde durur, yani Meryem Ana biraz yerinde hani oturur durur. Ağır, e, bu konuyla ilgili diyor biraz sevgi göster diyor. Annen olabilir, sen çocuklarına olabilir, çocukların sana olabilir. Biraz sevgi, sevgiyi çoğalt, sevgiyi göster diyor. Bu konuyla da bunu yaparken de lütfen lütfen iç sesine kulak ver. Sezgilerinle hareket et diyor. Sezgilerinle hareket ettikçe buradaki durum sevgiyi büyütmek, sevgiyi çoğaltmak, karşılıklı alıp vermek ve böyle oldukça da belki de o insanlar sana rahatlıkla gelip içini dökebilir. Sırlarını sana söyleyebilir diyor. Dördüncü haftada bu tür şeyleri yaşayabilirsiniz. Ya annenizle ya da siz anneyseniz bunları yaşayabilirsiniz gözüküyor. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, dostça kalın, hoşça kalın.